Hoş geldiniz. Hop, eski hesabım vardı benim orada. Yeni karakterler de açtım. Yoksa.
For a present and
Öldü. Öldü lan. Arkadaşlar.
you punch Chuck, Chuck punches you.
Hadi hadi. Gel gel. Oo. Gel lan buraya.
Chuck got hurt.
Gel lan.
For a
Arkadaşlar öldüm ya.
entire victory.
Ah ya. Aga. Arkadaşlar benim ninjayım ben. Adım Ninja, beni görürseniz diye dedim. Şimdi ama güzel karakterler var ha.
Garden of Green, ready to get me.
Ay, selamun aleyküm. Ben Ertuğrul. Allah'ım bunu. Yalan dayağımı. Oo. Ne lan? Gel lan buraya, gel lan buraya.
Ready, take off.
Aldı. Ay ıskaladı. Başka duralım. Şunu hemen al kaç. Al kaç.
Team Truck makes the dream.
Attı. Hadi. Hop. Selamun aleyküm.
Venus Marshmallow.
Selamun aleyküm lan. Oo. Birazcık gizli. Iska. Iskaladım. Gel. Benim amacımı anlamadım.
We are doing
O.
Stick together, everyone.
Çok da sıçratmadı lan. Oha. Gel gel.
Park Dasher, Comedy Smasher.
Allah nasıl öldüm? Neyse kaçıncı olduk biz? Dördüncü olduk. Herhalde. Ya ben niye oynayamıyorum abi?
Chuck anticipated this.
Oh. Şu an tabletimdeyim arkadaşlar. Bilgisayarımda var da.
Forward march.
Bilgisayarımdan da video gelecek. Çok yakında.
Stick together, everyone.
Lan sen. Oo, tek attı. Abi sinirim bozuluyor şu an. Tekrar oyna. Abi ben çıldırmak istiyorum. Aa, efsanevi miydi o?
Çok sinirim bozuldu şu an arkadaşlar.
Branches up, leap
Ama bizim karakter de birazcık şekil ha. Sen artık yani şekil ol. Şekil gel. Tamam, buradan kutuya alırız. Hemen olan enerjiler. Ben şurada birazcık. Selamun aleyküm.
Jump, not jump.
Oo, gel. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Allah.
Triumphant Trunk gets the trophy.
Gel gel.
Rampage!
Güzel vurduk ama. Üç can. Başka birisi var mı? Gelin lan ölün.
Leave it out.
Alırım al. Seni ayağımın altına, bunlar beni ayağımın, onlar beni ayağımın altına alacak. Kaç biraz bence. Ayağımın altına. Onlar beni ayağımın altına alacak. Gel lan. Aa, ıska.
Jump, not jump.
Aa, ıskalama. Oha. Bir canım var arkadaşlar. Bir canım var. Dur artık. Kaç buradan. Kaç gel. Var var.
Chunky gets funky.
Kaç. Kaç. Kaç dedim. Yaparım seni.
Jump, not jump.
Oh oh oh. Ah, kaç. Kaç aşağı. Oh. Bak yeter. Oh. Yeter lan.
You got paid.
Kaç. Kaç kaç kaç, canım da. Canımı. Bu beni alır bu arada.
Leave it out.
Oy, çok tehlikeliyim. Canım. Ah, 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 ah. Zehirleniyorum. Kaç, kaç, ah. Hayır, ah, ah, arkadaşlar.
Smasher, colony smasher.
Ya.
Chunk anticipated this.
Ya arkadaşlar. Nasıl olur ya? Neredeyiz? Sondayız.
I am Chunk.
Bismillah, bismillah. Ben de şuradaki kutuları kasayım. Bu da benim lan.
Chunk, not jump.
Aa, ben aldım. Aa, arkadaşlar ben delireceğim. Ama benim amacım kutuyu almak ya. Adam bir şey ya.
For the colony.
Aa, sevgililer günü güncellemesi de gelmiş. Heh, tam dibimde kutu var. Çok güzel. Çok iyi arkadaşlar.
Your picnic ends today.
Tam dibimde ya. Mortis yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git.
My man like a tree and leave.
Oo. Arkadaşlar çok sinirim bozuluyor. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar bunu delirtecekler beni.
We are many.
Tamam aldım. Gel lan. Gel lan. Ya niye herkes buraya toplandı? Gel. Gel gel gel. Gel lan.
On the tree.
Gel. Allah ya. Gel lan. Git lan buradan. Gidin lan. Oo. Öldü.
Rooting for you.
Gel lan.
Not.
Al. Gelme gelme. Gelme istemiyorum lan. Gel gel. Şimdi gel lan. Şimdi gel lan. Gel. Ne oldu?
Thermo.
Gel. Oğlum. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar. Acayip korkuyorum. Kaç. Abi ben öleceğim. Öleceğim. Ya yürü git. Abi.
Your victory.
Arkadaşlar. Delireceğim. Delireceğim. Dördüncü sırada geldik.
We are doing it.
Kupamız Videonun sonuna kaç kupa olacağımıza bakacağız arkadaşlar. Delireceğim ama ya. Plus on.
We are many.
Kutu benim olsun lan. Gel lan. Gel lan.
Gel lan. Ben mi geleyim? Tamam. Gel. Ben sana tek atarım onu. Gel ıska. Gel lan buraya. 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 Alırım seni ayağımın altına. Iska. Alırım seni ayağımın altına. Ah yapamadım. Arkadaşlar taş var. Lan bir yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Gel. Gel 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 gel. Oğlum yeni özellik mi geldi? Gel gel gel, bekliyorum gel. Hop Allah. Gel gel. Ah oraya gel. Oh, ah. Ya çıktın. Abi bak videomuzun sonuna geliyoruz.